Merhaba arkadaşlar. Ses bilgisi soru 2. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde türeme sırasında ünlü düşmesi yaşanmıştır? A. Hele ağzından baklayı çıkar bakalım. B. Onu beti benzi atmış görünce üzüldüm. C. Bağrı yanık türküleri öyle güzel söyler ki. D. Yüklem sonda değilse devrik cümle diyoruz. E. Günlerdir omzumda tat kaçıran bir ağrı var. Öncelikle size hatırlatmak istiyorum. Türemek ne demekti? Yapım eki almak. Yani biz yapım eki almış sözcüklerin türemiş olduğunu söylüyoruz. Bunu hatırlattıktan sonra sizi soruyla baş başa bırakıyorum. Çözmek için yarım dakika süreniz var. Süremiz doldu. Şimdi inceleyelim. A seçeneğinde ağızından derken orada bir I harfi vardı kırmızıyla gösterdiğim, fakat düşmüş ağzından. Evet, burada bir ünlü düşmesi var ancak burada çekim eki almış. Dolayısıyla türediğini söyleyemiyoruz. B'ye bakalım. Onu beti benzi atmış görünce üzüldüm. Benzi derken beniz i, benzi. Oradaki i düşmüş fakat burada yine çekim eki almış. Dolayısıyla türemiş diyemeyiz. C'ye bakalım. Bağrı yanık türküleri öyle güzel söyler ki bağırı, oradaki ı yine düşüyor. Ancak diğer seçeneklerde olduğu gibi burada da çekim eki almış. D'ye bakalım. Yüklem sonda değilse devrik cümle diyoruz. Devrik sözcüğünün kökü devirmektir. Devirmekten devrik olmuş. Orada kırmızıyla gösterdiğim i düşüyor. Ve evet, aradığımız cevap bu. Neden? Çünkü burada yapım eki almış. Dolayısıyla türemiş. Yine de biz E'ye bakalım. Omzumda tat kaçıran bir ağrı var derken omzum, sözcüğün aslı omuz fakat onun üzerine ek gelince kırmızıyla gösterdiğim U düşüyor. Burada da ünlü düşmesi var ancak diğer örneklerde olduğu gibi çekim eki aldığı için ünlü düşmesi yaşanmış. O yüzden diyoruz ki cevabımız Denizli'ydi. Doğru bulanları tebrik ederim. Her gün bir soru için de abone olursanız sevinirim.